Selam millet, yeni videoma hoş geldiniz. Keyifleriniz umarım iyidir. Bugün sizlerle YouTube kapanış ekranı, outro veya YouTube bitiş ekranı, bitiş ekranı, YouTube kapanış ekranı yapacağız. Yani benim de her videomda oluyor. Kapanışta bir 10-15 saniye böyle müzik çalarak kapanıyor video ve abone olun ve şöyle sağ ve solda olarak iki tane video çıkıyor. Tabi bunları YouTube'dan ayarlıyorsunuz. Fakat o kapanış ekranını maalesef YouTube size vermiyor. Onu kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Bunu internetten ve ücretsiz olarak göstereceğim bugün. Gerçekten kolay. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Şimdi hadi videoya geçelim. Arkadaşlar sitemiz tahmin edebileceğiniz üzere Canva. Çoğu videomda zaten Canva'dan bahsediyorum. Bu arada direkt şu gördüğünüz ekranın linki aşağıda mevcut. Oradan tıklayarak direkt girebilirsiniz. Şimdi ilk başta yapacağımız şey YouTube outrosu yapına basmak. Sonra önümüze bir tasarım ekranı gelecek. Şöyle Canva video düzenleyici çıkmış bu arada, açık beta'da şu anda. Büyük ihtimal yakında bilgisayara uygulamasını da çıkartırlar. Gerçekten kendini yenileyen bir şirket diyebilirim. Şu anda bir daha gösterme veya hayır teşekkürlere basıyorum. Öncelikle arkadaşlar buradan hazır şablonlar var. İlk kategori. Burada büyük ihtimal şunları falan çokça görmüşsünüzdür. Bunlar çokça kullanılan Canva'dan YouTube kapanış ekranları. Örneğin şu da var. Bu da gerçekten çokça kullanılıyor. Hatta benim ilk outro'm buydu. Şunu şöyle yanlara çekmiştim ve bunu yapmıştım. Bu arada buradakilerin bazıları da pro. Şu arkadaşlar şu pro'ymuş. Bunu kullanmak için para yatırmanız gerekiyor. Maalesef hepsini kullanamıyorsunuz ama burada gerçekten güzel şablonlar da var. Veya kendiniz de yapabilirsiniz. Ama bu biraz zor olabilir. Ben şu anlık hazır şablonlar üstünden gideceğim. Bir veya iki tane örnek yapacağım. Örneğin arkadaşlar şunu yapayım. Bu gerçekten popüler ve bence fena olmayan bir kapanış ekranı. Buradan öncelikle ben şu thanks for watching'i siliyorum. Veya üstüne çift tıklıyorum, silmiyorum. Ve buraya isterseniz yani bunun direkt çevirisi olan izlediğiniz için teşekkürler yazabilirsiniz. İsterseniz de farklı bir metin girebilirsiniz. Örneğin ben abone olmayı unutmayın yazacağım. Sonrasında ise buradan fontunu seçebilirsiniz. Örneğin Prompt Black var. Burada bayağı bir kalıp var. 1000-2000 falan olabilir. Ben şu anlık Prompt Black'te kalacağım. Sonra buradan rengini değiştirebilirsiniz. Örneğin beyaz yapabilirsiniz. Bu aradan burada da efekt verebilirsiniz. Örneğin eko, vurgu, gölge falan, buradan da detaylı ayarlarını yapabilirsiniz. Kıvırabilirsiniz. Yalnız bu çok güzel olur mu bilmiyorum. Bence arkadaşlar buna glitch de verebilirsiniz. Ben şimdi glitch vereceğim. Şunu 180 yapacağım arkadaşlar. Veya şöyle 140 civar yapacağım. Yani uzaklığı da şöyle 60 civar yapacağım. Sonra şöyle tıklayalım ve şunu biraz daha büyütelim. Şöyle getiriyorum arkadaşlar ben. Sonra şu arka planında ekstradan bir renk daha var. Örneğin şöyle tıklayalım bir boşta ve şuradan seçim ekranı geldi. Şöyle şu anda lacivertimsi bir ton. Örneğin şöyle siyah yaparsak daha güzel olabilir. Daha kararık olur. Şöyle beyaz yaparsak da berbat olur. Ben şu anda tam siyah yapacağım. Sonra bir boşluğa tıklayacağım. Bu arada şu sarıları da değiştireceğim ben. Örneğin şöyle mavi, mavi güzel olmadı. Beyaz yapacağım.
Şunu da beyaz yapalım. Sonra arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir ok var. Bunları ben şu açık maviden yapacağım. Bunu da şu açık maviden yapacağım. Şuradakini de örneğin koyu maviden yapacağım. Veya bu da güzel olmadı. Şu alttaki okla aynı renk olsun. Bunu da şöyle yapalım. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Şimdi boşluğa tıklayın. Örneğin şuradan bileşenlerden bir sürü bileşen de ekleyebilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa buradan yazıp eğer çıkarsa ekleyebilirsiniz. Sonrasında ise şu yazıyı sileceğim. Delete'e basacağım. Kendim yazı ekleyeceğim. Buradan bir başlık ekleyene basıyorum. Şuraya arkadaşlar önerilen video yazacağım. Buraya da yeni video yapacağım. Yeni video yazacağım. Sonra buradan şu gördüğünüz gibi AA var. Bu büyük harf alıyor. Hepsini büyük harf yaptım. Sonra buradan arkadaşlar ben bayağı bir aradım. Şurada korporatif diye bir font buldum. Hemen bunu küçülteceğim. Ve şuradan şöyle hareket ettirip şuraya koyacağım. Buradaki ok o işe yarasın. Yani onu göstermeye işe yarasın. Sonrasında ise bunu kopyalayacağım. Hemen şöyle bir boşluğa tıklayalım. Buna basalım. CTRL, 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 C, CTRL, V yaptım. Yani kopyala yapıştır. Buraya geleceğim ve buna yeni yazacağım. Şöyle yeni bir boşluk veya iki boşluk yapayım. Bu fontun boşluğu biraz az kalıyor. Burada da iki boşluk yapayım. Sonrasında şunları ortalayacağım şöyle. Şu anda fena değil. Yalnız örneğin şu önerilen video çok okunamıyor gibi bir şey oldu. Buradan efektlere gelip buradan vurguya basarsak, bunu da %100 yaparsak arkadaşlar biraz daha okunur olur. Arkasına vurgu ekler siyah. O da biraz daha okunur olmasını olanak sağlar. Son olarak da arkadaşlar şunları değiştirelim. Buradan şu metine giriyorum ve buraya Ahmet yazıyorum. Enter'a tıklıyorum. Aşağıya da Nail yazıyorum. Sonra bunun rengini değiştireceğim. Ben şöyle beyaz yapacağım. Sonra efektlerden gölge vereceğim. Tabii çok belli olmuyor büyük ihtimal. Ama yine de verelim azıcık gölge. Şöyle şunu da çekelim. Ve bu kadar diyebiliriz. Başka ekleyeceğimiz bir şey var mı bilmiyorum. Hemen videoyu başlatalım. Gördüğünüz gibi arkası da kıpırdıyor. Ve bence fena yapmadık şu anda. Bu üstten de videonun saniyesini ayarlayabilirsiniz. Örneğin 30 saniye bile yapabilir misiniz? Ki 30 saniye outro bence fazla. İdeali 15 saniye falan. Ben hemen 15'e çekeyim. 15.1 çok bir fark etmez. Sonra buradan yazı giriş animasyonlarını ayarlayabilirsiniz. Örneğin animasyonlar şöyle blok yapabilirsiniz. Şöyle yazılar yavaş yavaş gelir. Bence bu çok güzel. Burada daktilo falan da var. Arkadaşlar bu arada sayfa animasyonu hepsinin toplam animasyonu oluyor. Örneğin yukarı var. Şöyle hepsini yukarı yapıyor. Bence bu güzel. Solma varmış. Örneğin fotoğraf akışı varmış. Ben ama şu anda yukarı yapacağım. Gördüğünüz gibi bence gayet güzel bir animasyon olduğunu düşünüyorum. Ücretsiz olarak değerlendirirsek tabii ki. Sonrasında ise arkadaşlar buradan indire basıp buradan MP4 video deyip indirine basıp indirebilirsiniz.
Evet, geldik videonun sonuna arkadaşlar. Videonun başında bir iki tane örnek gösterebilirim demiştim. Yalnız bir tane örnek bayağı fazla tuttuğu için videonun süresi çok uzamasın diye bir tane gösterdim. Ama dediğim gibi siz hazır kalıpları kullanarak oradan bir sürü çeşit hazır kalıp var bu arada. Onlardan oluşturabilirsiniz veya tamamen kendiniz oluşturabilirsiniz. Sonra animasyon vermeyi unutmayın bence. Animasyon gerçekten güzellik katıyor. Sonra da indiriyorsunuz ve kullanabilirsiniz. Bence ücretsiz olduğunu ve internetten olduğunu düşünürsek gayet güzel işler çıkartabilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarını da takip edebilirsiniz diyorum ve yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.